Yolcu namazı ve ondan sonra da cenaze namazını size anlatmaya çalışacağım bugün. İslam dini kolaylık dinidir. Allah Zülcelal Hazretleri gücünüzün yetmeyeceği şeyleri size emretmem buyuruyor. Gücümüzün dışında emir muhaldir, mümkün değildir. Güç olmadığı yerde teklif, Allah'ın emri kalkar. Yolculuk, sefer kelime itibariyle güçlük anlamına da geliyor. Ve yolculukta ne olursa olsun, hangi durumda olursa olsun insan evindeki gibi rahat ve huzur içinde olamaz. Birçok bakımlardan kendine göre bir zor, zorlukları vardır. İşte Allah Zülcelal Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinde ve Bakara suresinde e, ki ayetlerde e, yolcuysanız, yolcuysanız namazlarını kısaltabileceğimizi bize beyan buyurmaktadır. Bu nedenle bir Müslüman bulunduğu yerden e, gittiği yere, gideceği yer üç günlük, üç günlük e, yerse eğer, o kadar uzak bir yerdeyse, yani onu kitaplarda doksan kilometre e, olarak belirliyorlar. doksan kilometre uzaktaki bir yere gidecekse, bulunduğu yerden, şehirden, şehrin son evini üç yüz metre kadar, dört yüz metre kadar terk ettikten itibaren yolda farz namazları, dört rekatlı farz namazları iki kılacak. Allah'ın bize bu ikramıdır, lütfudur. Sünnetleri kılmak isterse gene sünnetlerde bir yer, indirim yok. Onları yine dört ise dört kılacak, iki ise iki kılacak. Ama farzları yolculuk esnasında dört rekatlı farzları iki kılacak. Yani öğle, ikindi, yatsı. Akşam namazı üç rekat olduğu için onda indirme yok. Çünkü bir buçuk olmaz. İki olur. Bir, bir rekatta kalmaz. Onun için o üç rekat gene aynen kılınacak. Sabah namazına indirim yok. Akşam namazında indirim yok. Ee, bu namazlar dışındaki öğle, ikindi, yatsıların farzlarını iki kılacağız. Kendi başımıza kıldığımız takdirde. Ama camiye gider de imama uyarsak, cemaatin imama uydum sözünden sonra imamın namazına dönüşüyor namazı. Binaenaleyh imam da mukim, oralı olduğuna göre İmam dört kılıyor, siz de dört kılacaksınız. Hatta böyle mukim bir imama sonradan gelip yer, yetişseniz, uysanız dörde tamamlayacaksınız. Çünkü sizin namazınız artık imamın namazına dönmüştür. Bunu da burada hatırlatmak isterim. Evet, e, yolculuk doksan kilometre ileriye gidilecekse, doksan kilometre değil seksen kilometre ise hep yine dört kılacaksınız. Kendi evinizdeymiş gibi dört kılacaksınız farzları. Bir de mesela gittiğiniz yerde on beş günden fazla kalacaksınız. Artık orası ikamet yeriniz olur. Ee, mesela İstanbul'dan Ankara'ya gidiyorsunuz. Orada yirmi gün kalacaksınız. O niyetle gidiyorsunuz. Ankara'ya girdiğiniz andan itibaren gene farzları dört kılacaksınız. Yolcu değilsiniz, mukimsiniz. Çünkü yirmi gün kalmaya niyetlisiniz. Yolda sadece İstanbul'dan Ankara arasında yollarda farzları iki kılarsınız. Gittiğiniz yer, gittiğiniz yer ananızın babanızın bulunduğu yerse, ananızın babanızın orada evi varsa veya siz orada doğmuşsunuz, İstanbul'a gelmişsiniz, ananız babanız halen orada veya anneniz babanız ölse bile doğduğunuz büyüdüğünüz yerde eviniz varsa, yolda oraya gidince kadar doksan kilometrenin fazla bir yerse o gideceğiniz yer, yolda farzları iki kılacaksınız. Asli vatanınız olan o memleketinize gittiğinizde gene yarım saat bile kalsanız farzları dört kılacaksınız. Bir saat kalsanız dört kılacaksınız. Çünkü orası sizin vatanı aslinizdir, asıl vatanınızdır. Falanca şehirde doğdunuz, büyüdünüz. Anneniz babanız da öldü, evlerinizde sattınız, geldiniz İstanbul'a. Artık orası vatanı aslilikten çıkmıştır, alakanız kesilmiştir. Benim söylediğim vatanı asliniz olduğu için yarım saat bile kılacaksınız. Anneniz babanız oradaysa veya onlar ölmüş olsa bile eviniz duruyorsa, sizin eviniz varsa orada, doğduğunuz büyüdüğünüz yer hala, hala vatanı aslilik devam etmektedir. İlişkiniz kesilmediğinden oraya girdiniz mi dört kılacaksınız. Yarım saat kal, bir saat kal, bir gün kal, iki gün kal. Fakat başka bir yere gittiğiniz zaman on beş gün fazla kalacaksanız vardığınız andan itibaren orada da dört kılacaksınız. Yok, on gün kalacağım, hep iki kılacaksınız, kendiniz kılarsınız. Camiye gider de cemaate, imama uyarsanız imamın namazına dönüyor, dört kılacaksınız. Ee, yolcu adam, yolcu adam oruç tutmamaya e, izinlidir. Yo, zahmetten dolayı. Namazını da Allah böyle dördü ikiye indirmiş. Şimdi birisi sofuluk yapacak, dört rekatlı farzı yoldayken dört kılacağım derse, diyorlar ki Allah'ın ikramını beğenmemek gibi çirkin bir anlam taşıdığı için mekruhtur, yanlıştır. Onun için yolcu adam dört rekatlı farzları iki kılacak. Sünnetlere bir şey denmiyor.
Evet, şimdi ölüm evde de var, yolda da var. Ölmek üzere olan bir adama müminin borçları var, görevleri var. Müminlerin birbirlerine görevleri var. Benim sana görevim, senin bende alacağın hakkın demek. Müminin müminde işte görevleri nedir? Mesela selam verdiği zaman almak bizim görevimiz. Selam vermek onun görevi. Efendim, hapşırdığı zaman elhamdülillah demek bizim görevimiz. Onun yerhamükallah demek görevi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları bize saymış. Sizi davet ediyor. Buyurun yemeğe diyor. Gitmeniz göreviniz. Onun sizin davet ettiğinde gitmeniz sizin göreviniz. Onun hakkı, ev sahibinin hakkı. Hatta nafile oruç tuttuğunuzda, farz olmayan bir oruç tuttuğunuzda sizi birisi davet etse ve yemeği yiyeceksin dese orucunuzu bozdurabilir. Onun bilahare ödeyeceksiniz. Yani ev sahibinin, sizi ziyafete, davete çağıran ev sahibinin bu kadar hatırı var. Müminler birbirini ziyaret edecek ve birbirlerine kaynaşacaklar, sevişecekler. Onun için nafile orucu bozacak, bilahare tutacak. İsterse tabii bozdurabilir. Hasta olduğunuzda, bir mümin hasta olduğunda onu ziyaret etmek bizim görevimiz. Hastanın hakkı. Ee, cenaze vukuunda cenazenin namazına gitmek, cenazeye katılmak bizim görevimiz. O ölenin de hakkı. Birisi sizden bir iş, işe başlayacak, siz de tecrübelisiniz. Bana akıl verir misiniz diye danıştığında göreviniz, anlatacaksınız, tecrübeniz, dürüst olacaksınız. El müsteşar mü'temen, kendisine danışılan adam dürüst olmalıdır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bildiğiniz doğruyu söyleyeceksiniz, uyaracaksınız. Bu bizim görevimiz, adamın da, müminlerin de hakkı. İşte böyle e, ölmek üzere olan bir adamı duyduğunuz zaman akrabanız olur, komşunuz olur, olmasa bile mümin kardeşiniz olur. Hemen koşacaksınız. Mümkünse onun yüzünü kıbleye sağ tarafı üzere çevireceksiniz. Mümkünse. Mümkün değil, yer müsait değil, ağrılı, acılı, çok yaralıysa mümkünse gene ayağını kıbleye döndürüp başının altına bir yastık, gözünü kıbleye çevireceksiniz. Bu da mümkün değilse olduğu halde bırakacaksınız ve hemen eşini dostuna haber vereceksiniz, helalleşsinler diye. Ölmek üzere olduğu belli olur. İşte buraları çöker, efendim ayakları soğumaya başlar, halinden belli olur. E, hemen gelsinler ki eşi, dostu, akrabası helallaşsınlar diye. Siz de bir taraftan Ee, işte odada bir birisi Kur'an okur, Yasin okur. Odada cünüp adam, hayızlı kadın varsa çıkar. Çünkü rahmet melekleri onların olduğu yere gelmez diye kayıtlar var. Bizim de rahmete ihtiyacımız var. O açıdan arz ediyorum. Bunlar yani mecburi değil. Bunlar olmazsa adam kafir gider falan diye bir laf da söylemiyorum. Yanlış anlamayın. Güzel şeyler bunlar yapılırsa. Bir taraftan da başucunda Peygamberimizin e, müminin görevleri arasında saydığı hususlardan birisi de lakkinu mevtakum la ilahe illallah. Ölmek üzere olanlara la ilahe illallah kelimesini telkin edin buyuruyor. Şimdi son sözü la ilahe illallah olan cennete girer diye de bir müjde var. E, müminler cennete girsin diye biz de ona yardım edeceğiz. E, onun duyacağı kadar bir sesle ölmek üzere olan adamın yanında la ilahe illallah diyeceğiz. Sen de de diye ısrar etmeyeceğiz. Çünkü adam sıkıntılı haldedir. Şimdi sırası mı diye itiraz edebilir. O daha kötü. Kulağı duyacak kadar hatırlasın, söylerse, nasibi varsa söyleyecek. Ama bizim görevimiz buna bu şekilde e, hatırlatmak, e, yanında söylemek. Öldükten sonra gözleri yumulur. Bu müminin görevidir. O adamın da hakkıdır. Neden? Göz, her ölenin gözü açık böyle, patlak böyle, sevimsiz bir vaziyette. Mümin, müminin ayıbını örter. O ya ne biçim suratı var yani, patlak gözü falan dedirtmemek için gözünün kapağını sıvazlayacağız. Daha soğumadan gözlerini kapayacağız. Çenesi açılır, çenesini bir mendille bağlayacağız. Üstünü soyacağız. Neden soyacağız? Çünkü o elbiseyi bir yıkayıp bir fakire verebiliriz. Bilahare ölü katılaştığı zaman, soğuyunca katılaşır ölüler. Onu kesmek zorunda kalırız, çıkaramayız. Yazık olur, israf olur. Halbuki bir fakir giyebilir diye çıkaracağız. Tabii mümin ölünce diriyken nasıl insana saygı gerekiyorsa, mümine saygı gerekiyorsa, ölüye de saygı gerekir. İslam'ın emri budur. E bir insanın ayıp yerine bakmamak da ona saygıdır. Adamı tabii konuşamıyor, hareket edemiyor, korunamıyor, ölmüş. Soyarken avret mahalline bakmamak lazım. Hemen oraya bir üstünü, her tarafını bir çarşafla örtmek lazım. Ve ayaklarını kıbleye döndürmek lazım. Sert yere yatırmak lazım. Hani şey olmasın diye, e, kokmasın, çürümesin diye. Ve bunları yaptıktan sonra acele olarak onun teçhiz ve tekfini için harekete geçmek lazım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali Efendimiz'e buyuruyor ki, Ali diyor, e, evlenme çağına geleni hemen acele evlendir, bekletme. Bunda hayır var. E, borç vadesi gelmişse bekletme, hemen öde. Güzel Peygamberimiz ödeme imkanı varken borcunu vadesinde ödemeyen zalimdir. Matlul gani zulm, zulümdür hareket diyor. Hemen öde.
Ölen adamı da diyor hemen işini bitir, teçhizi tekfini yap ve defnet. Neden diyeceksiniz? Bu kadar mı yıldık bu adamdan? Hayır efendim, güzel bir anlamı var. Bu adam güzelse diyor, cennetin güzellikleri dünyada akla gelen güzelliklerden çok üstün. Bir an evvel o güzelliklere gitsin adam, cennete gitsin. Allah'ın lanet ettiği bir herifse, adamsa bir an evvel kurtulun ondan. İki taraftan da acele etmemiz gerekir. Ama adamın oğlu var Amerika'da, Fransa'da, Almanya'da, mutlaka geleceğim diyor. Onlara tabii biz bir şey demiyoruz. Fakat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, bir ölüm vukuunda bir an evvel defnini, defninin iyi olacağını, acele etmemiz gerektiğini bize hatırlatıyor. Ondan sonra yıkama, müminlerin ölüyü yıkaması görevleridir. Bir memlekette ölüyü hiç kimse yıkamasa hepsi sorumludur. Farz-ı kifayedir. Mutlaka görevimizdir. Bir tanemiz bu işi yaparsa öbürlerimizin üzerinden sorumluluk düşer. Birkaç tane yık, ölü yıkayabilecek, bunu bilen bir mümin varsa, kafirler Müslümanı yıkayamazlar. Mümin, ölü yıkamasını bilen mümin varsa bunlar ücret alabilir. Ama hiç kimse yok, bir tek adam varsa mecburi görev olduğu için ücret talep edemez. Ancak cenaze sahibi hediye olarak lütfen verirse verir. Bunu da arz edeyim. Evet, yıkama e, cenaze namazı kılınacağı için gerekir. Temizleyeceğiz ki namaz kılalım. Onun ön, önümüze koyup namaz kılalım. Hazreti Adem Aleyhisselam vefat ettiğinde mele- onları bilmiyorlar. Melekler gelmişler, yıkamışlar. Ondan sonra e, gerekli işlemleri yaptıktan sonra defnetmişler. Cenaze namazını kılmışlar. Demişler ki işte bu sizin insanoğlunun sünnetidir, adettir. Böyle yapıla, bundan sonra böyle yapılacak e, demişler. Evet, e, bir müminin denizde ölmesi halinde veya ölmüş, kırda ölmüş, kalmış, kalp sektesinden gitmiş, sicim gibi yağmur yağmış, her tarafı ıslanmış. Gene yıkamak gerekir. Çünkü o yıkamak niyetle olacak. Niyetle ona biz e, abdest aldıracağız. Tabii abdest aldırırken guslettiriyoruz. Ağzına burnuna su vermiyoruz. Bunun dışındaki işlemleri güzelce güzel sabunla yıkıyoruz, sıcak suyla yıkıyoruz ve sağ tarafını önce yıkıyoruz, sonra sol tarafını, başından vücudunu e, oturtuyoruz. İşte içinde bir şey kalmasın diye karnını biraz bastırarak. Bu, yalnız bunu tarif ediyorum. Her birimiz bunu öğreneceğiz. Çünkü hiç kimse bilmediği zaman hepimiz sorumluyuz. Bundan hesap vereceğiz. Bunu bilmek, öğrenmek durumundayız. Görevimiz o adamın da hakkı. Böylece yıkadıktan sonra kefenleyeceğiz. Mümkünse kefeni e, güzel beyaz bezlerden ve biraz da durumu iyiyse kefenin kaliteli olması lazım. Kefeni Peygamberimiz öyle buyuruyor. Çünkü ölüler e, kabre konulduktan sonra iyiyse, sınıfı geçmişse birbirlerine kefenleriyle övünecekler diyor. Onun için güzel kefen. Tabi ipek olamaz. Erkek bir kere ipek dünyada giyemez. Kefen de ipekten olamaz. Kadınların ipekten kefenleri olabilirse de israftır, iyi olmaz. Ee, ama kumaşın, yani bezin, beyaz ketenin biraz kaliteli olması, durumu iyiyse e, tavsiye ediliyor. Evet, e, böyle cenaze yıkanır, kefenlenir. Ondan sonra cenaze namazı kılınır. Şimdi tabii kadını erkek yıkayamaz, erkeği de kadın yıkayamaz. Bir kadın bir yerde ölmüş, hiç kadın yoksa, bulunamıyorsa, mahremi yoksa bir erkek ona teyemmüm ettirebilir ancak eline bez sararak teyemmüm ettirebilir, yıkayamaz. Kocası ölmüş bir kadının kocası ölmüşse, yıkayacak erkek de yoksa, hep kadınsa, o kocası ölen kadının daha dört ay on gün nikahının devam etmesi sebebiyle o yapabilir bu işi de, ama karısı ölmüş kocanın öldüğüm anından itibaren nikah ilişkisi tamamen kesildiği için el süremez, el süremez. Teyemmüm ettirse ancak eline bez dolayarak teyemmüm ettirebilir. Tabii bunların teferruatlarına girmiyorum. Şimdi bir kimsenin ölmüş bulduk, kolunu bulduk. Yıkayacağız mı? Hayır. Vücudunun üçte ikisi bulunursa onu yıkayacağız. Veya başıyla beraber vücudunun yarısı varsa onu yıkayacağız. Çünkü yıkadıktan sonra namaz kılacağız. Namazı kılınmayan adamı yık- yıkamıyoruz. Bir bacağını, bir kolunu bulmuşsak yıkamayacağız. İmam-ı Azam Ebu Hanife diyor ki, şimdi adam kolunu bulduk, koparılmış, orada bulduk bir insan kolu. Ha bu bizim falancanın kolu. Cenaze namazını kılsak adam da hakikaten sağ olabilir. Diri adamın cenaze namazı kılmış olunmak gibi garip bir duruma düştüğümüz gibi. Kolunu bulduk, kıldık bir namaz. Ondan sonra bacağını bulduk, bir daha namaz kılarsak, cenaze namazı Hanefi fıkhına göre konuşuyorum. İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre cenaze namazı iki defa kılınmaz diyor İmam-ı Azam. Şafii kılınır diyor. Her azasına kılınır. Cenaze namazı birkaç defa da kılınır diyor. Size arz ediyorum. Ebu Hanife kılınmaz, meşru değildir cenaze namazı iki defa kılınması diyor. Şimdi diyeceksiniz sen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem irtihal buyurduklarında sahabe hep girmişler, kılmışlar. Şimdi tabii bunu şundan ileri geliyor. Cenaze namazını ancak e, ülül emir, kalabalık olduğu için. O yoksa, dinen söylüyorum tabii, kadı. O yoksa mahalle imamı veya veliler kıldırabilir. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem irtihal buyruğunu devlet reisiydi Peygamberimiz. Vefat etti. Devlet reisi henüz ortada yok. İşte e, seçim yapılana kadar, devlet reisi belirlene kadar, Hazreti Ebubekir seçene kadar bu arada kılınan cenaze namazları geçersizdir.
Namaz sayılmaz diyor İmam Azam Ebu Hanife. Ebu Bekir Efendimiz seçilince geldi kıldırdı. İşte hakiki cenaze namazı budur. Ötekiler cenaze namazı sayılmaz diyor. Ondan sonra işte cenaze namazı iki defa kılınmayacağına deliller de var. Mesela Hazreti Ömer vefat ettiğinde e, Abdullah İbni Selam, alim adam, Beni İsrail'den Yahudiyken Müslüman olmuş alim adam, e, o kadar imanın kuvvetli, yıldızlarda iman orada olsa bu Abdüsselam gider gene ulaşırdı diyor ve demiş, demiş ki ya kaçırdım, bir daha kılacağım dememiş, dua ederim, istiğfar ederim demiş. Keza başkaları, başkaları cenazeyi kaçırmışlar, mesela Abdullah İbni Abbas gibi kişiler e, bir daha kılacağız dememişler, dua istiğfar etmişler. Hazreti Ömer kaçırmış Peygamberimizin bir cena, kıldırdığı bir cenaze namazını. Ömer kılmaya kalkmış, demiş ki ya Ömer cenaze namazı iade edilmez demiş. Biz kıldık. İstiğfar et, dua ediver. Buna dayanarak Ebu Hanife cenaze namazı iki defa kılınmaz diyor. Şafii kılınır diyor. Seçim sizin tabii. Evet, şimdi cenaze namazının içine e, ya nasıl kılınacağını da tarif edeceğim. Tabii burada cenaze sırasında çok bazı yanlışlarımız var. Dini açıdan bazı hükümleri size arz edeceğim, hatırlatacağım. Şimdilik e, bugün bu kadar. İnşallah bir dahaki sohbetimizde tamamlarız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın aziz seyirciler.